Dadi yanımda xrad xrad ya 8 var. Bugün sizlərlə beraber bura Nero çal oynayırıq. Nəysə baş başlayaq xrad ya. Bu da benim beysim, beysim. Bağlayım beysimi. Nobini biz alini. Bu arada bu, bu videonun part 1 1'idir. Part 2'sini istiyorsanız like atın. Neyse. Gözlerim değil. Ben alacak iyiydim de. Nubini Pizza Nini. Radya ver benim Nubini Pizza Nini mi? da. Trolleri çalırlar. Nubini Gel bro. Bu Pizza Vurdum. Oha. Ulatmak istiyorum Rebirth'ız. Oha bari de. <laughs> de benim yerimde de Dobeyni Pizzalini. Oha. Oha. Dostlar özür istiyorum ne kadar danışmış o biz xuradı. Yani demek ki video bağlı kalıp. Demek xuradı <laughs> ya. Demek xuradı ya. Sesim gelmiyor. Sesim gelmiyor. Dostlar. <laughs> Trippi droppi geldi. Trippi droppi. <laughs> Ay da punum çok azdı. ben bizde başlıklı var. 600 altı punum var. Burada alamıyorum. Nobini. Nobini pizza nini. Nobini pizza nini. Nobinilerden dolduracağım yerimi. Lili los salila. Lili lali lali. Lali. lili lali la lila. Elefanta koko fan. Trippi droppi. Bueno, no Belula Beluga. Pardon evet. Belula Beluga. O saydım ben de çok yakışık bir verdi. Sen. Glor bak fırda Bandido Bobrito. Dosar. Abone olun. Like atın. Abone olursa sayınızda geçiyor. Ok. Bir bir saniye bize ne baba ne olsa kız ne olar? Ha? Ne olar? Bir olar? Ne olar? Şu abinle onunla sandırabilirim. İşiticeksin maçı yakşşe. Tübü maçı yakşşe Bellon. Khradya'nın he he he. Arda'sa bak he. Ne bakıcan arsa? No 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 Kara geceler üzeri ayan. Pulum biraz az olabilir. Ama ki Mağralam. Allah Oha ben 1000 den lir <laughs> lan bak. Gel al ben ben yazayım. Gel çal. Burda da. Gel. De bunu al. Bunu da taşdan. Hadi o al. Alsana sana de burada. Kaçır. Ben koruyacağım seni. Aaa. Talet vurdu beni. Hiç kim vurmasan sana Tuvalet vurur Tuvalet. Koyma tuvaleti da. Ben koyacağım. Tez derbi bağla. Tez ol, tez ol. Hadi, hadi bağla. Tripi. Arda, adamı rağmen niye adamı rağmen? Çok Sen de. Dostlar. Gidin bakalım girelim. Ne enişte ne deşir. Ben de burada depolayacağım. Burada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Zahmet olmazsa. Ya da adam ram bunu. Şey hmm. yavaş, sağ gelene kadar yatacağım. Bir dönem bir buranın yarısı sağ gelmeye çalış. Başka şeyler geleceğim. Bugün ne videolara? Salamino şey. penguino. El bebe. Dostlar, hele Afrika diyanandan evet. sonra pullarını gördüm. Bakın ne kadar pullar. Odin din din don. Kim sol cendiğin aldı? Oh. Oha gaga diyan. Uy. Trippi troppi alabilirim. Trippi troppi. Troppa trippa. Gaga ye, gangs. Gangs er Terminali. Gangs er futuera. Terminali Gangs er Dört Dört 4K. 4K. 4K Dört kal, dört kal o, dört kal ne değil ama ay? Ben lan. Dabam dam dam Döbün dam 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 dam. dam. döbün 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 döbün

Bak bu kadar pis bir izi görüp niye like atmışsın? En pis bir izdi bu. Uşaklar. Dom. Bir de ne bu? Bunu öyle çok korku. Oyunlara dolu. Siz de e, sizi dostlar atacağınız. Bodam. Adımızı bir daha demeyecek. Uh, Roblox adımızı. Roblox adımızı göstereyim. Bu mən, <laughs> bu mən, xıvaldox, ördü. Radyo. Sıkış. Arkadaşlık atak bir daha şey için. Korku oyu siz bize yorumlarda oyunu Biz de oyunlara tabi ki de girip oynayacağız. Tamam. Kalk da o ipi portam. Şaşım. Bakın. Yaştı kapalı var. Kara geceler uyarım atır. Kanka terminal.

Lada tanga atıcı zaten. Ay, cidden yedim ben. İç. Bir de Nazan var, Onu yediğinde şey çalıdım. Ne? Hem de bunu çalıdım. Bana <laughs> nit de <laughs> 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 Bana nit de de çaldım. 25k'lık. Bak açıldığı özde hiç hareket elemine afiyet kaldı. Oh my god. Ad ada der? Ya yani benim yanımda işte de. Gece bir yer alırım. Aa yok bak diye bize ayılıp. <laughs> Oha ne kadar güzel. Gece bir gün günü. beni. Onun Ama sakın gelmeyeceğim. Gitmeyi düşünmüyordum. Bu arada değerli bir sene kadar verir. Mesela 3 defa 1 k. Değil mi burada bir ne pişirdi ne olur? Çok Doğma olur. Yok. Bir de o var diye. Bırı patadım patanım adam. Bırı bırı Oha kanka sır geldi. Kaçın. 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 Oha oyun dondu

Ben bir bezimden ayrılmayacağım. Bu çok daha başarılı galiba. Rebeye çatmak için nasıl kullanacağım 500k mı? Bana pull kal. Bana pull kalar mı? de bu. Dert. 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 yoktu. Dostlar, bakın bir tane de şişe alayım. Arada da 10 tane almadan video tutamayacağım. Neyse dostlar. Neyse dostlar, bu daha sonunda bir esnaf Çünkü uzun olan bir esnaf. Dostlar, bu videonun burada sonu ne derler? Takip abone olun part kısmı istiyorsa like atın. Bu arada e, adınızı yazın yorumlara bir de oyun adları yazın ki biz oynayak. Ta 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 sabur. Bye bye. Bye bye.